Merhaba arkadaşlar, bugün YouTube banner yani kanal profil resmi nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk önce YouTube sign in yazıyorsunuz. Biraz bekleyelim. Sonra masa üstü siteye geçin, ben masa üstü sitedeyim ve sonra kanal tuşuna basın. Bastıktan sonra kanal özelleştir tuşuna basın. Özelleştirmede olduğunuza bakın. Buradan da markalama tuşuna basın. Tebrikler, buradan artık kanal resminizi yapabilirsiniz. Değiştir dediğinizde kamera, galeri ve drive diyor. Siz buradan istediğinizi seçin ama fotoğrafınız en az iki bin kırk sekize bin yüz elli iki piksel çözünürlüğünde olmalıdır. Yoksa kanal resminizi yapmıyor. Ben burada galeriyi seçiyorum ve bu resmi aldım. Resim iki bin kırk sekize bin yüz elli iki piksel olmadığı için olmadı ama istediği piksel çözünürlüğünde resim verirsek onu yapar. Pikselliği yapmak için uygulama var. Uygulamayı ileriki zamanlarda söyleyeceğim. Videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.